Selamun Aleyküm. Çok kıymetli Müslümanlar, hepinize selam ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi her birinizin üzerinize olsun. Bugün de çok önemli bir konudan sizlere bahsetmek istiyorum. Kadın hakları ile alakalı, annelerimizle alakalı, hanımlarımızla alakalı bahsetmek istiyorum. Çünkü bizlere bu ara özellikle korona günlerinde çokça boşanma davalarının vuku bulduğu yansımakta. Çokça sorular geliyor ve çok dayak yiyen, eziyet gören hanım ablalarımızın olduğu bizlerin cep telefonlarına mesaj olarak, televizyonumuzun cep telefonlarına mesaj olarak geliyor. Bakınız, bu hal devam eden beyefendiler varsa aranızda, İnşallah yoktur. İnşallah diyeyim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hanımını döven Allah ve Resulüne asi olmuş demektir. Kıyamette bizzat ben onun davacısı olacağım. Şimdi eğer sen hanımına el kaldırıyorsan, eğer sen hanımına kötü sözler söylüyorsan, sövüyorsan, küfrediyorsan, bakın senin davacın kim olacakmış? Ne diyor? Kıyamette bizzat ben onun davacısı olacağım. Ya sen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında davacıysan kazanabileceğini mi zannediyorsun? Mümkün değil. Resulullah Efendimizin dahil olduğu bir mahkemede senin kaybetme oranın %100 olur. O yüzden hanımlarımıza çok çok pür dikkat davranalım. Bakın ne güzel söylemiş başka bir hadis-i şerifinde. Kadınlar diyor, kadınlar erkeklerin dini üzeredir. Hadis-i şerif bu da. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Yani erkek nasılsa kadın da öyledir demektir. Erkek takvasını yükselttikçe kadın da yükseltir. Ama erkek Allah'tan uzaklaştıkça kadın daha da çok uzaklaşır. Ama erkek Allah'a yaklaştıkça kadın da daha çok yaklaşacaktır. Birçok örneği vardır bunun. Çevrenize bakın, hatta kendi ailenize bakın, göreceksiniz. Bir başka hadis-i şerifte cennet annelerin ayakları altındadır. Sen şimdi böyle bir insana nasıl kötü söz söylersin? Nasıl küfredersin? Nasıl söversin? Nasıl kötü davranırsın? Yapma kardeşim. Ne olur yapma. Allah'ım güzel becermeyi, bu konuları güzel eğitimci bir şekilde atlatabilmeyi her birimize nasip eylesin. Son mesaj bakın. Annenizin yaptığı yemekler için minnettar olun. Biliyor musunuz? Bu dünyada bazı insanların yemeği yok. Bazı insanların da annesi yok. Benim de annem yok. Bütün annelerin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha ma selavat. Amin.